Bugünlük biraz hastayım ama yine de aktifliğimi korumak için bu videoyu yapmak istedim. Evet, aldığım son bilgilere göre Kanal 1 kanalı yeniden yayın hayatına başlamış. Ben de ona özel bir video yapmak istedim. Zaten televizyon kanallarıyla çok içli dışlı oluyorum. Haberleri vermeden önce Kanal 1'in tarihiyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. 1 Mart 2004'te MTV adıyla yayın hayatına başlamıştır. MTV de o MTV değil, Müzik Television değil, Merkez TV açılımı. Logosu da bayağı ATV'ye benziyor. 3 Mayıs 2005'te de MTV'nin adı Kanal 1 olarak değiştirildi. İlk dönemlerinde tematik yayın yaptı Kanal 1. 27 Mart 2006'da ulusal yayın yapmaya başladı. Kanal 1, Ciner Yayın Holding'e ait olduğu için ATV'nin eski dizilerini yayınlıyordu. 2006'da Almanya'da düzenlenen FIFA Dünya Kupası yayın haklarını satın almış. Türkiye'de ilk kez bir özel televizyondan mücadeleler naklen ve banttan yayınlanmıştır. Kanal genellikle sinema filmleri ve program ağırlıklı yayın yapmıştır. 2007'de bir süre TMSF'nin elinde bulundu. O dönemde de logosu şu şekildeydi. O dönemki jeneriklerinden sadece 3 tanesi YouTube'da bulunuyor. Diğerleri tamamen kayıp medya. Zaten millet nefret etti bu grafiklerden de. Ciner'e geri dönünce eski grafiklere geri dönüldü. 2008 yılında yapılan bir rebrand'de Kanal 1 son grafiklerini aldı. Kanal 1'in öne çıktığı bir şeyi daha var. Ali İhsan Varol'la kelime oyunu ilk defa bu kanalda yayınla başlamıştır. Şimdi yeniden açılışından bahsedeceğim. Bu uzun süredir gündemdeydi. Zaten 2023'te ben web sitesine bakıyordum, yakında yayında diyordu. İşte web sitesi bu haldeydi son bir iki yıldır. İşte 28 Şubat 2025'te de test yayınlarına başladı. Şu an sadece TürkSat 4A'dan izlenebiliyor. HD kalitesinde yayın yapıyor. Ama ve lakin diğer platformlarda henüz yok. Mesela TV Plus'ta, TV Bu'da, Vodafone TV'de, internet protokollere hiç bakmayın. Asla bulamazsınız. Çünkü daha test yayınından bile çıkmadı. Bu da böyle kısa bir video oldu. Aktifliği mümkün olduğunca korumaya çalışacağım. Bir de yeni yeni içerikler üreteceğim. Kapanan Kanallar serisi benim kanalımın en sevilen serisi ama yeni serilerle de biraz dengelemeye çalışacağım. O zaman görüşürüz.